Merhaba YKS 2024 tayfa, hepiniz hoş geldiniz. Ben tam canlı yayına girerken gündeme bomba gibi bir haber düştü. Kılavuz bekliyorduk. Kılavuzda henüz net bir şey yok ama gelen bir haberlere göre mimarlık, eczacılık, psikoloji, beslenme ve diyetetik ve bazı temel bilim programlarının kontenjanlarında düşürülmeye gidileceği söylendi. YÖK tarafından geldi bu açıklama. Tabii diğer bölümler için şu anda net bir şey olmadığını söyleyelim. Ben şu an haberin detaylarını almaya çalışıyorum. Diğer bölümler için, diğer branşlar için tıp olur, diş hekimliği olur, öğretmenlik kısmı olur, mühendislikler kısmı olur. Herhangi bir açıklama yok. Şu anda mimarlık, eczacılık, psikoloji, beslenme ve diyetetik kısmında kesin kontenjan düşüşlüğüne gidileceği söyleniyor. Tabi burada kontenjan düşürülmesi ne olacak derseniz arkadaşlar, düşürülmesi bir taraftan iyi. Niye derseniz hem mezun sayısı azalacak hem de iş imkanı biraz daha artabilir. Bu taraftan iyi. Diğer taraftan baktığımız zaman hem mimarlık hem eczacılık hem psikoloji hem de beslenme ve diyetetik kısmı için sıralamalar öne çekecek gibi duruyor. Bunu da söylememiz gerekiyor. Çünkü kontenjanı düşürürseniz sıralamalar öne çekecektir arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Diğer taraftan hukuk kısmı için, tıp kısmı için, mühendislik ve öğretmenlik kısmı için bir açıklama şu ana kadar yok. Ama kılavuz yayınlandığında da onlar için bir açıklama gelecektir arkadaşlar. Benim fikrimi soracak olursanız, yani dediğim gibi iş imkanı açısından kontenjanların düşürülmesi çok çok iyi. Ama diğer taraftan sıralamaya çok büyük etkisi olacağını es geçmememiz gerekiyor. Hukuk kısmında söylentiler vardı, işte baraj çekilecek tarzında söylentiler vardı. Onda da şu an bir netlik olmadığını söyleyelim. Bana kalırsa öğretmenlik kısmında da yaklaşık 1 milyon civarı mezun öğretmen var. Öğretmenlik kısmında hele ki ben bir öğretmen olarak kontenjanların düşürülmesini faydalı bulacağımı söylemek istiyorum. Diğer taraflarda da tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Hem iş bulma imkanı konusunda bakacak olursak iyi olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan sıralama konusunda maalesef ki kontenjanın az olması sıralamaları öne çekecek ve bunu etkileyecek en önemli faktör diyebiliriz. Diğer bölümler için herhangi bir haber olursa, bir şey paylaşılırsa biz direkt zaten YouTube'a atmaya çalışacağız. Siz ne düşünüyorsunuz? Kontenjanların düşürülmesi iyi mi, kötü mü oldu? Ben açıkçası bir taraftan iyi, bir taraftan kötü buluyorum. Ama tabii sizin yorumlarınız da çok çok önemli. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Canlı yayınlarda da tekrar söylüyorum. Beraber YKS 2024'ün sonuçlarını bekliyoruz ve sıralama tahminleri yapıyoruz. Sizleri de oraya bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.